Merhaba arkadaşlar. 2023-2024 eğitim öğretim yılı için 11. sınıflara edebiyat ve dil bilgisi videolarından oluşan bir video serisi hazırladık. Arkadaşlar, 2023-2024 dönemi için 11. sınıf edebiyat dersi konu anlatım planımız şu şekilde: Giriş, yazım kuralları, noktalama işaretleri, hikaye, cümlenin ögeleri, şiir, makale, sohbet ve fıkra, roman, anlatım bozuklukları, tiyatro, eleştiri, mülakat ve röportaj. Arkadaşlar, bu videoların dışında ayrıca birinci dönem ve ikinci dönem full tekrarlar, birinci ve ikinci dönem yazılı provaları da yer alacak planımızda. MEB müfredatına göre hazırlanan ve yazılılardaki bütün soruları çözdürebilecek kalitedeki bu içeriği kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.